Yaklaşık iki yüz yıl önce yaşanan ve insanlık tarihinin en büyük felaketlerinden biri olarak tarihe geçen Tambora Yanardağ patlamaları dünyamıza birçok açıdan müthiş etkileri olmuştur. Bu doğa olayı bir yandan gezegenimizin dengesini bozarak on binlerce insanın hayatına mal olurken, diğer yandan savaşlara etki etmiş, icatlara önayak olmuş ve hatta dünya edebiyatına dahi katkıları olmuştur. Peki nasıl mı? Hadi gelin birlikte öğrenelim. Tambora Yanardağı, Endonezya'nın Sumbawa adasında bulunan ve bugün hala aktif olan bir volkandır. Nisan bin sekiz yüz on beşteki patlamaları öylesine şiddetliydi ki, bazı patlamaların sesi iki bin kilometre ötedeki Sumatra adasından bile duyulmuş, dört bin üç yüz metre yükseklikteki dağ patlamalardan sonra iki bin sekiz yüz elli metreye kadar düşmüştü. Ardı ardına gelen yanardağ patlamalarının ilki beş Nisan bin sekiz yüz on beş tarihinde gerçekleşmişti. Günler boyunca aralıksız devam eden patlamalar on ve on bir Nisan tarihlerinde ise en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Volkan patlama endeksine göre yedi ile derecelendirilen bu patlamalar, yüz seksen yılındaki Taupo Gölü felaketinden bu yana bu dereceyi alabilmiş tek volkandır. Tambora yanardağ patlamaları sırasında ilk birkaç günde on bir bin insan hayatını kaybetse de asıl felaketler daha yeni başlıyordu. Çünkü bu yanardağdaki patlamalar on beş Temmuz'a kadar devam etti ve sonucunda dağın yüksekliği yaklaşık bir buçuk kilometre kadar düştü. Duman emisyonları ise yaklaşık beş ay boyunca Ağustos ayının sonlarına dek devam etti. Saçılan küllerse ilk önce çevredeki yaban hayatı ve bitki ekosistemini yerle bir etti. Sonraki aylarda atmosferde kalan küller insanların solunum yollarını etkiliyor, külle kirlenen su şiddetli ishale neden oluyor, hayati öneme sahip pirinç tarlaları insanları zehirliyordu. Nitekim sonraki aylarda yaklaşık seksen beş bin insan daha hastalık ve kıtlık gibi nedenlerden dolayı hayatını kaybetti. Üstelik bu felaket sadece Endonezya'yı değil, tüm dünyayı etkilemişti. Özellikle de Avrupa'yı. Mesela Londra'da uzun ve parlak gün batımları yaşandığı, gökyüzünün rengarenk ve ışıltılı geçtiği kayıt altına alınmıştır. Üstelik William Turner ve Caspar David gibi Avrupalı ünlü ressamlar o süreci eserlerine yansıtmışlardır. Ayrıca patlama, volkanik kış olarak adlandırılan küresel iklim anormalliklerini meydana getirmiş, kül tüm dünyaya yayılmasıyla dünya ısısını düşürerek bin sekiz yüz on altı yılının yaz yaşanmayan yıl olarak tarihe geçmesini sağlamıştır.
Tam bu dönemlerde Avrupa kıtası Napolyon Savaşları ile mücadele vermektedir. Volkandan yayılan küller çok fazla yağmura neden olmuş, Napolyon, Waterloo Savaşı'nda çamurdan bataklığa dönmüş koşullar nedeniyle savaşı kaybetmiştir. Öyle ki on iki yıl boyunca devam eden Napolyon Savaşları patlamadan sadece birkaç ay sonra sona ermiştir. Nitekim Tambora Yanardağ patlaması doğrudan olmasa da Avrupa'yı kasıp kavuran bu savaşların sona ermesinde önemli bir rol oynamıştır. Avrupa'daki çoğu ülke savaş nedeniyle kıtlıkla mücadele ederken bir yandan da yazın yaşanmaması ürünleri daha fazla etkilemiş ve Avrupa tarihinin en karanlık dönemlerinden birini yaşamaya başlamıştır. Bu kasvetli yıl en çok da Fransa, Almanya, Avusturya ve İsviçre'nin Alp bölgelerinde etkili olmuştu. Fakat felaket bazı icatlara da yol açtı. Özellikle ulaşım amaçlı kullanılan atların kıtlık nedeniyle ölümleri o kadar çoğalmıştı ki, bin sekiz yüz on yedi yılında Alman mucit Karl Drais tarafından yükleri çekmek için bisiklet icat edildi. Karl Drais bu bisikletinde ilkel bir arka fren bile geliştirmişti. İcat hızla popülerleşti. Hatta bir iki yıl içinde Amerika ve İngiltere'de bisikletin taklitleri bile yapılmaya başlandı. Felaketin belki de en büyük etkisi dünya edebiyatına olan katkılarıdır. Özellikle efsane haline gelen birkaç korku romanına. O dönemlerin ünlü şairi Londra doğumlu Lord Byron, başarısız bir evlilik ve ensest dedikodulardan kaçarak Cenevre'ye taşınmıştı. Burada bir villa kiralayan Lord Byron, bazı arkadaşlarını buradaki evine davet etti. Davetlilerden biri Percy Bysshe Shelley ve onun genç sevgilisi Mary Godwin, Mary Godwin'in üvey kardeşi Claire Clairmont ve Lord Byron'ın arkadaşı John William Polidori'ydi. Edebiyatla yakından ilgilenenler için bu isimlerin bazıları tanıdık gelmiş olacaktır. Mary Godwin ise aslında ünlü Frankenstein romanının yazarı Mary Shelley. Ancak o zamanlarda on dokuz yaşında genç bir kızdı ve Percy ile henüz evlenmediği için Shelley adını almamıştı. Nitekim yazsız geçen bin sekiz yüz on altı yılında Cenevre'de de havalar hiç iyi değildi. Şehir, seller ve kıtlıkla mücadele ediyordu. Davetliler adeta eve mahkum olmuşlardı. Lord Byron ise bu kasvetli günleri fırsata dönüştürecek bir fikir ortaya attı ve davetlilere şunu söyledi. Her birimiz bir hayalet hikayesi yazacağız. Bu fikir daha sonra adeta bir yarışmaya dönmüş ve evdeki herkes hikayeler yazmaya başlamıştı. Nitekim aralarındaki bu küçük oyun ortaya birçok önemli eserin çıkmasına vesile oldu. Ev sahibi Lord Byron, dünyanın sonu ve kıyamet teması üzerine Darkness yani Karanlık isimli şiir kitabını yazdı. Mary Shelley, kaleme aldığı bu korku temalı hikayesinde o sıralarda bulunduğu Cenevre şehrinin yanı sıra Alp dağlarından, düşen yıldırımlardan ve kötü hava şartlarından bolca söz etmiştir.
İki asır önce yazmış olduğu bu kitap, bugün hala birçok okur tarafından korku romanlarının mihenk taşı olarak kabul gören Frankenstein'di. Bol gök gürültülü ve fırtınalarla dolu geçen günler yazar ve şairlere doğrudan ilham olmuştu. Frankenstein romanının yanı sıra John William Polidori ise yazsız geçen yıldan ve güneşin görünmemesinden ilham alarak güneş ışığında yaşayamayan bir yaratık ortaya çıkardı ve vampiri yazdı. Edebiyat tarihine geçen bu üç önemli kitap bin sekiz yüz on altı, bin sekiz yüz on sekiz ve bin sekiz yüz on dokuz yılları arasında basılmış, zamanla da efsaneler arasına girmiştir. Tambora Yanardağı her ne kadar dünyaya talihsizlikler ve ölüm getirse de diğer yandan birçok katkı sağlamıştır. Nitekim her sebep bir sonuç doğurur. Bazen birden fazla. Bize destek olmak adına videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilgi güçtür.